Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle mangalın nasıl oyun, oynanıldığını göstereceğim arkadaşlar. Kuzenim de yanımda. Ee, arkadaşlar ilk önce size e, göstermek için şöyle bir şey gö- göstereceğim. Arkadaşlar bu arada e, oyunda toplam kırk sekiz taş oluyor. Şu yedekte dört tane taşımız var. elli iki taş oluyor. iki taş biz koyduk. Böyle de oynanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ben söyleyeyim. Ee, altı sizde altı rakipte olarak on iki tane kuyumuz var. Birer tane de herkese kendisine özel e, altın depoları var arkadaşlar. Ee, biraz şimdi kuralları kuzenim anlatsın.
Arkadaşlar bu arada oyunu saat yönünde oynuyoruz ve e, kimin ilk önce kimin oynayacağını taş kağıt makasla belirliyoruz arkadaşlar.
Taş kağıt makasla.
İlk önce ben size gö- göstermek amaçlı göstermek için amaçlı böyle şey yapayım arkadaşlar, oynayayım. Her aldığınız kuyuya zorunlu bir şekilde bir tane koymanız lazım. Arkadaşlar şuraya şu kuyunuza geldiğinde arkadaşlar son taşınız.
Son taşınız buraya düşerse arkadaşlar bir daha oynama hakkı geliyor arkadaşlar.
Mesela atıyorum şuradan oynayın. İstediğiniz yerden oynayabilirsiniz yani.
Ama strateji yapmak size kalmış.
Yani bu oyun zaten strateji oyunu.
Evet.
Ve kurnazlık. Bu oyun
Arkadaşlar bir tane daha örnek göstereyim ben. Ee, buradan bir taş alalım mesela. Burayı tamlamamız lazım arkadaşlar. Tamlama diye bir şey var bu oyunda. Buraya mesela bir tane attım. Buraya bir tane attım. Buraya bir tane attım. Buraya bir tane attım. Kaç tane oldu?
çift sayı olması lazım arkadaşlar.
Aynen, çift sayı olması lazım. Ben yanlış yaptım.
Rakibinizde ama kendinizde olmaması lazım.
Rakibiniz de. Mesela
Kendinizde bu işe işe yaramaz.
bir tane daha. Gitti. Buraya geldi. Buraya geldi. Buraya geldi. Şu an arkadaşlar tamladım arkadaşlar. altı tane. altı tane taşımız var ve bunu kendi kuyunuza alıyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Şöyle altı taş. Kendi kuyunuzu alıyorsunuz arkadaşlar.
Tamladığınız için.
Şöyle
Son taşınız gelecek arkadaşlar. Son taşınız, unutmayın.
son taşınız gelmesi lazım.
Evet, sonra kuzenim göstersin bir tane gene.
Ee, sonra arkadaşlar şuradan diyelim ki mesela şu şuraya geldi.
Boş kuyu örneği göster.
Boş kuyu örneği göstereyim şunu. Arkadaşlar e, arkadaşınızın biriktirdiği, biriktirdiği bir tane yer var. Bu taktik, taktik yani stratejik bir taktik.
on tane olsun, on beş tane olsun arkadaşlar. Buraya bir tane atsanız bile hemen alıyorsunuz. Kendi kuyunuza atabiliyorsunuz.
Ee, şey sınırı yok arkadaşlar.
Mesela
Taş sınırı yok. Şuraya koyup istediğiniz kadar alabilirsiniz. Yani orada kaç tane taş varsa o kadarını alıp bir de kendi taşınızla kendi kuyunuza koyuyorsunuz.
arkadaşlar bir de şöyle örnek göstereyim. Şöyle şunları şuraya koysak. Şunları şuraya koy.
Şöyle koy. Hepsini bir tane koyalım.
Koy. Evet, bir tane bir tane al.
Bir tane şöyle. Dur iki tane olsun hatta.
Arkadaşlar.
Dur şöyle olsun. Yok aynen aynen yok.
Ay yok yok.
Arkadaşlar iki tane taşımız var. Arka, şey, e, rakibinizde de bir sürü taş var.
Rakibimize bir sürü dolu.
Ee, buraya bir tane attıktan sonra bir tane daha hak geliyor size. Ve bunu attıktan sonra arkadaşlar bütün ne kadar taşı varsa ama altı tane onun altı kuyusunda, deposundan almıyoruz.
Bütün rakibinizdeki bütün taşları alıyorsunuz.
Alt, bunları böyle alıp sizin oluyor arkadaşlar.
Deposundan almak
Böyle oyunu kazanmış oluyorsunuz ve taş şey taşınız çok oluyor. Bugün sizlerle böyle de arkadaşlar. Bir sonraki videoya e, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bu oyun kurnazlık oyunudur.
Bay bay.
Bay bay.